Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sebzeli arpa şehriye pilavı yapacağız. Sebzeli arpa şehriye pilavımız için gerekli olan malzemeler nelerdir? iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, iki su bardağı arpa şehriye, bir adet büyük boy küçük küçük doğranmış yeşil biber, bir adet büyük boy küçük küçük doğranmış kırmızı kapya biber, bir adet büyük boy küçük küçük doğranmış havuç ve son olarak üç su bardağı sıcak su. Pilavımız için gerekli olan malzemeler bunlardı. Şimdi hep birlikte pilavımızı yapmaya geçebiliriz. Ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir pilav tenceresi alın ve sıvı yağını ekleyin. Daha sonra tereyağını ekleyin ve tereyağımızın kokusu çıkana kadar sürekli çevirerek güzelce kavuralım. Tereyağımız güzelce kavrulduktan sonra havuç ve biberlerimizi ekliyoruz. Daha sonra sebzelerimiz diriliğini kaybedene kadar orta ateşte kavurmaya devam ediyoruz. Sebzelerimiz yumuşayana kadar güzelce kavurduktan sonra domates salçamızı ekliyoruz. Domates salçamızı diğer sebzelerimizle özleşene kadar güzelce birkaç tur çevirerek karıştırıyoruz. Daha sonra arpa şehriyelerimizi ekliyoruz. Bu malzemelerle beraber arpa şehriyelerimizi özleşene kadar, aynı zamanda da rengi dönene kadar karıştırıyoruz. Tuzumu ekliyorum. Ve malzemelerden son olarak sıcak suyumu ekliyorum. Pilavımı şöyle güzelce bir karıştırıp tenceremin kapağını kapatıp daha sonra pişmeye bırakacağım. Ben toplam üç su bardağı sıcak su ekledim arkadaşlar. Pilavınızı kontrollü olarak pişirmeye özen gösterin. yirmi iki dakikanın sonuna geldik arkadaşlar. Tencerenin kapağını açıp pilavımı hep birlikte kontrol edelim. Gördüğünüz gibi pilavım suyunu çekmiş, gayet iyi pişmiş gözüküyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilavım sunuma hazır. Ben sebzeli arpa şehriye pilavımı toplam yirmi iki dakikada pişirdim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.